Arkadaşlar maalesef benim şöyle bir şey oldu gerçekten bu arada. Bizim tavşanımız vardı ya. O tavşanı yani söylemesi çok zor ama nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Gitti. Yani gitti derken öldü. Gerçekten arkadaşlar. Dün ben çok ağladım o yüzden. Burada elimdeki ne derseniz bu böyle bir şey yaptım. Kulağımda deldim. Dün işte bir şey oldu. Teyzem vardı ya işte onu bırakmaya gitti anneannem. Tavşanı da bakayım diye bıraktı bana. Tavşan gözümün önünde hareket etmedi. Kalbi de atmıyor artık, anladım. Bir baktım hayvan öldü artık, ben ağlamaya başladım. Yapacak bir şey de yok artık. Tek başımayım evde de. Sonra bir şey yapacak bir şey de yok. Sonra anneannem geldi. Ama niye ağlıyorsun dedi. Tavşan dedim, öldü dedim. Zaten can çekiyordu o yokken. Öldü yani, elimizden gitti.